Serdar Yayında.
Kapatıyoruz yani.
Dur o zaman yabancılık hissetmeyin. Sevgili izleyenler, hepiniz günaydın. Gazoz ağacına hepiniz hoş geldiniz. Böyle Kadir Toprak, Kadir Toprak yapacak. Oo, yakala yakala. Yanına bir de İlknur var. İlknur'cum öyle. Bugün Ceyhun Yılmaz'ın yanında yapıyorum, bana böyle yaptı. Aynısını yaptın lan dedi. Vallahi ama yemin ederim ya. Ya hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz vallahi.
Serdar.
Efendim.
Ya şimdi konuyla alakası olacak da Ceyhun Yılmaz televizyon programı yapmıyor galiba değil mi? Ben onu bayağıdır takip ediyorum. Sine 5'te onun bir gece programı vardı.
Oo abi bir şey söyleyeceğim.
Ondan sonra...
Sana yayın 2 sene geç geliyor be abi.
Abi ben şu an o kadar kanallı arıyorum, Ceyhun Yılmaz'ı göremiyorum ya.
Sana yayın 2 sene geç geliyor diyorum. Daha ne diyeyim sana? Sen nasıl takip ediyorsun ya? Daha dün yayında söyledi.
Vallahi
Hayır hayır bak ben Ceyhun Yılmaz'ı özellikle ve hususi olarak söyleyeceğim.
yok, Ceyhun Yılmaz'ı o kadar dinleyemiyorum yani, o çok geç saatte çıktığı için. Seninle kapatıyorum ben programı.
Ve ya Kadir Toprak, Kadir Toprak bir saniye.
Ondan sonra televizyonlara takılıyorum.
Vallahi ben bu Kadir'i anlamıyorum ya. Kadir Toprak. Vallahi ben bu Kadir'i anlamıyorum yemin ederim. Ben bile bu kadınlar, Başak Burcu kadınlarını anlamıyorum. Başbakan olayım ehliyetlerini toplayacağım yemin ediyorum. Hepinize günaydınlar diliyoruz sevgili dinleyenler. Ben Cem Arslan. Şöyle bir gazetelere bakmış olduğumuz zaman bir tane hayırlı haber yok yine. Vallahi yok. Peki İlknur Hanım, İlknur Hanım.
Buyurun.
<laughs> Şivar kebap var Adana Urfa neler diyorsun?
Buyurun.
Peki hala İlknur. <laughs> Peki İlknur Hanım siz şu an evinize mi geldiniz efendim?
Evimin kapısının önünde arabamdayım.
Peki siz de bizim gibi evinizin kapısını anahtarla açanlardan mısınız acaba?
Herhalde.
Yani burada açıl susam açıl deyince açılınca öyle bir şey yok da yani evde size kapıyı açan birisi var mı efendim?
Yok henüz. Yok, bir adam bulamadım öyle.
Vay be, araba da var halbuki ama. Vallahi <laughs> Allah Allah ne oluyor acaba? Peki hala Kadir'cim sen ne iş yapıyorsun bakayım söyle bakayım ha?
Biz mali müşaviriz.
Mali müşavirsin.
Evet Serdar.
Kadir sen niye yemin etmedin? Dini bütün değil misin vallahi? Niye yemin etmedin ha?
Evet, yeminliğe biraz daha yaşlanmamız lazım.
Vallahi yemin edeceğim ama Serdar ben inanmıyorlar benim yeminime, ben anlamıyorum yani.
Yok, zaten bize kimse inanmıyor ki. Muhasebeci işte diyor, konuşuyor diye.
Valla yani ekmek musaf, sevgili Şevval, ekmek musaf çarpsın diyorum yine de olmuyor ya. Ben anlamadım vallahi ya. Vallahi olmadı ya.
Yok Serdar, Türkiye'de muhasebeciye kimse inanmıyor. Yani ben olsam ben de inanmam yani.
Muhasebecileri kimse...
Aynen.
<laughs> İlknur'a bak ya, 50 kere evlenme vaadiyle kandırılmış muhasebeci tarafından.
<laughs> Vallahi.
Kesinlikle hayır. Şirketim var. Onun için diyorum.
Bir film var.
Firmam var.
Ha firma, ben de filmin var anladım.
Yok canım, ne alaka, bir dakika yavaş.
Yemin ederim ya. Yok o değil, bir film var onda gördün zannettim. Ben diyecektim ki mevzu nedir diyecektim tam.
Hayır.
Tam o arada birileri girdi toparladı, ne oluyor dedim ben. Tam o arada vallahi birileri girdi. Ay dedim, ne oluyoruz? Ay yani.
SGK ya, yanına kim var senin Kadir Toprak ha?
Ya bir şey söyleyeceğim. Kimseye çaktırmadan sabah çıkıp Cem Arslan'ın yayınını ben yapsam anlamaz kimse.
Anlamak o kadar da değil.
Şu an zaten çözümlemeye çalışıyorum ne edin diye.
Vallahi ya.
Vallahi ben bu hükümeti anlamıyorum. Her şeye zam, her şeye zam. Geçen gün Fener On Air programında bizim çocuklara bir tanesi oturuyoruz valla. Ondan sonra geldik, o radyoya geldik. Ondan sonra.
Kadir Toprak, teşekkür ederiz bizi aradığın için. Sağ ol.
Serdar, enerjini kaybetme, seni seviyoruz.
Ya ben bu Serdar'ı anlamıyorum ya.
Peki hadi görüşmek üzere. İlknur Yılmaz, öpüyoruz.
Biz de.
Bu niye coşkulusun? Öpüyoruz biz de derken kaç kişisiniz ablacığım?
Tekim ya.
Kaç?
Tekim.
8 mi? Oo, masaj salonuna döndü burası.
Maşallah.
Düşünsene öyle sıra. Ay merhaba, 8 kişi geldiler, içeri alalım buyurun. <laughs> Peki hadi görüşmek üzere. Sağ olun aradığınız için.
Başarınızın devamını diliyorum. Kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun.
Hepinize günaydın sevgili dinleyenler. Ben Deniz Cem Arslan'da Gazoz Ağacı programı. Hepiniz hoş geldiniz. Valla ben bu adamları anlamıyorum. Her gün zam, her gün gazetelerde bir tane hayırlı haber. Zaten Fenerbahçe'nin durumu da olduğu gibi, görüldüğü gibi. Ama bu Galatasaray'la böyle alakalı olduğu zaman öyle de olmaz yani.
<laughs> Dur tamam dur, şarkı çalıyorum. Şu Gülşen'in yeni şarkısını hemen bir ayarlamam lazım. Yayını Cem Arslan'la beraber mi yapıyorsun? Vallahi orada zannettim demiş. Yo, Cem Arslan burada değil.
Yalan söylüyor, buradayım ya. Allah yalan söylüyor, buradayım ya.
Yok efendim, burada değil. Burada değil. Ben ve şizofren kişiliğim efendim. Onu seslendiriyorum kendine.
Yalan söylüyor, bu kadar aynısını yapamaz ya herhalde Allah. Benim diyorum ya. Allah Allah.
<laughs> Kuşkuyu düşürüyorum. Herkes şüpheye düşürüyorum. Gece yatacağım.
Allah Allah, acaba o muydu değil miydi lan? O muydu değil miydi?
Serdar yayında.